Kankiler merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle aşırtma şut çekeceğiz. Bu kaleciyi açıyorlar ya. Bu bir, bir anda geldiğinde oynarken eliniz ayağınız dolaşıyorsa tam size göre bu. Oyuncu değiştiren tuşumuza basıyoruz ve şutumuza basıyoruz. Sistem basit. Bakın hop kaldırdık. Kankiler bu genelde kaleci üstünüze geldiğinde, yani artık bütün adamları geçmişsiniz, kaleciyle baş başasınız, yanınızda arkadaşınız yok. Şimdi bazen hissedersiniz, şut çekeceğiniz zaman şut dışarıya gider. Ama kaleci de önde. Hop üstünden aşırtıyorsunuz. Çok güzel bir şekilde. Bazen hatta böyle top seker seker seker, herkes peşinden koşar ve gol olur ve zevkiyle izlersiniz. Rakibiniz de bakar kalır. Hop güm. Benim en sevdiğim gollerden bir tanesidir. Ya heh, gel kaleci. Gördüğünüz gibi kalecimiz de geldi. Kaleci geliyor. Oo, çok feci. Gel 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 gel. Gel bakalım kaleci. Öyle yerlere kapanırsın, yerlere. Sandı ki sağdan soldan şut çekeceğiz. Bakın kaleci öne geldiğinde işte demek istediğim bu. Çat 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 çat. Gel bakalım. Gel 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 gel. PES yirmi ikide, FIFA yirmi ikide kafanıza takılan e, böyle şutlar olur, serbest vuruşlar olur, işte e, çalımlar olur vesaire. Bunlar için bir yorum bırakırsanız ben o tarz videolarda çekerim kankiler size. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videomu beğenmeyi unutmayınız.